Of. Ay. Ah.
Aa, siz ne yapıyorsunuz öyle?
Hoş geldin abla. Hiç. Top oynuyoruz. Kaç kaç oldu?
Üf, bilmiyorum. Saymaktan sıkıldım.
Ay ay. Sabahtan beri bahçede top oynuyoruz. Çok sıkıldık artık. Of. Keşke Portakal da burada olsaydı. En azından çift kale maç yapardık.
Bu iş böyle gitmez Limon. Ben eve gideceğim.
Nereye Biber? E ben ne yapacağım?
Durum bayağı kötü görünüyor. Ama bir dakika. Benim aklıma bir fikir geldi. Hiçbir yere ayrılma Biber.
İyi peki bakalım ne bulacak ablan? Zaten hep aynı şeyleri oynuyoruz.
Aha, tabii.
Nerede? Nerede? Bu değil. Bu da değil. Hah, işte bu. Sokak oyunları. Bakalım neler varmış. Harika oyunlar var. Limon ve Biber bunlara bayılacak. İyi ki babam almış bu kitabı.
Aman abla, ben de değişik bir şey yapacağız sandım.
Evet yani Nane.
İyi de bunun ne olduğunu bilmiyorsunuz ki. Bu kitap tam bir hazine.
Sokak oyunları demek. Burada bir sürü bilmediğim oyun var. Nereden buldun bu kitabı abla?
Babam almış Limon. Bana da söylemişti. Sıkılırsanız bakın diye. Ne duruyoruz? Bilmediklerinden birini seç işte Limon.
Sonra da ben seçeceğim.
Tamam Biber. Sonra da sen seçersin.
Körebe. Önce bir ebe seçecekmişiz. Sonra ebenin gözünü eşarp gibi bir şeyle bağlayacakmışız. Diğerleri sesime gel ebe diye bağıracaklarmış. Ebe de birini yakalamaya çalışacakmış.
Hadi hadi ebeyi seçelim o zaman.
<laughs>
Bu kaç? Bu kaç?
Ay, ne kaç biber? Hiçbir şey görmüyorum zaten.
Hadi başlayalım o zaman.
Şimdi yakalayacağım sizi. <laughs> Gelin buraya gelin.
Ebe, ebe, sesime gel.
<laughs>
Sesime gel. Buradayım.
İşte yakaladım. İyi de bu biber değil. Ablam da değil.
Bence bizi yakalayamayacaksın Limon. <laughs>
Mutro. Aa, Mutro'yu yakalamışım. Yok, bu iş böyle olmayacak. Seslere iyice dikkat kesilmeliyim.
Sesime gel. Buradayım.
Ebe, sesime gel.
Evet, önce etrafımda neler var bir düşünmeliyim. Yoksa çarpabilirim. Sağda ağaç var. Sonra salıncak olması lazım. Sonra yine ağaç var. Evet, sonra mutfak kapısı var.
<laughs> Ebe, ebe, sesime gel. <laughs>
Bu ablamın sesi. Şu taraftan geliyor. <laughs> İşte buldum. <laughs>
<laughs>
Aa, kaleyi unuttum.
Ebe! Sesime gel. Buradayım. Ebe! Sesime gel. Buradayım.
Heh, evet.
Oo, tebrik ederim Limon. Yakaladın beni.
Aferin Limon.
Çok zor olmadı. İyice dikkatimi verdim.
Evet belli. Kendini bayağı kaptırmışsın. Biberi yakaladın.
Şimdi ben ebe olacağım. Görürsünüz nasıl yakalayacağım sizi. <laughs>
<laughs> Nasıl yakaladın beni Biber? Çok güldüm.
Evet, düşüyordunuz neredeyse.
<laughs> Ben çok eğlendim. Hadi şimdi yeni bir oyun daha oynayalım. Ne dersiniz?
Evet derim. Oyun kitabı nerede?
Yakan topa ne dersiniz?
Harika görünüyor. Bu çok eğlenceli olacak. Çok.
Yalnız bu oyunu oynamak için bir topa ihtiyacımız var.
Top buralardaydı. Ben getireyim.
Teşekkür ederim Limon. Yakan topu oynamak için hıza, çevikliğe ve kıvrak zekaya sahip olmak gerek.
Sanki beni tarif ediyorsun ablacığım. <laughs>
Şimdi görürüz o halde.
Hadi başlayalım.
Hazırım.
Ha? Yakan top bunlar. Yakan top bunlar. Geliyor. Hop.
Ay ay ay. <laughs> İşte bu kadar. <laughs>
Biber, topu yere değdirmek zorundasın.
Yoksa topu yine havada yakalarım ve bir hak daha kazanırım. <laughs>
Haklısın Nane. Bence hemen sevinme Limon.
Demek öyle. At bakalım.
<laughs> Sana hemen sevinme dememiş miydim Limon? Bak bir hak kaybettin bile. <laughs>
Çocuklar, bugünlük bu kadar oyun yeter. Hadi içeri gelin. Akşam olacak neredeyse.
Ama anne, çok eğleniyorduk.
Yarın yine oynarız kardeşim. Nasıl olsa oyun kitabımız var.
Hepsini öğreneceğim.
Aa, beni bekle Limon. Ben de bakacağım, ben de bakacağım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün daha önce bilmediğim birbirinden eğlenceli oyunlar öğrendim. Böylece hem arkadaşlarımla harika vakit geçirip eğlenmiş, hem de dışarının tadını çıkarmış olduk. Peki hangi oyunları oynadık? Önce körebe. Bu oyun aynı zamanda İsveç, Danimarka ve Almanya gibi ülkelerde de oynanıyor. Gözleri bağlanan oyuncuya ebe deniyor. Ebenin görevi ise belirlenen alanda arkadaşlarını yakalamak. Böylece ebe olma sırası yakalanan kişiye geçiyor. Bir diğer başarılı olduğum oyunda yakan top. En az 3 kişiyle oynanan bu oyunda ortadaki oyuncu üzerine gelen toplardan kaçmaya çalışıyor. Eğer topu havada yakalarsa başta kendisine verilen 3 hakka bir tane daha ekleniyor. Siz de arkadaşlarınızla bu oyunu denemelisiniz. Biz çok eğlendik. Görüşürüz.